Herkese merhaba. Bugün Jupiter'in Balık burcuna girmesiyle ilgili bir video yapmaya karar verdim. Çünkü bugün 13 Mayıs ve Jupiter Türkiye saatiyle bu gece bir sularında diyelim. Yani 14 Mayıs'ın ilk saatlerinde yöneticisi olduğu Balık burcuna girecek. Bu nasıl bir yansıma yaratabilir hayatımızda? Bunlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bir defa Jupiter astrolojideki büyük benefiktir yani. Fayda sağlayan, şans getiren, bolluk bereket ya da girdiği yerdeki her şeyi genişleten, büyüten, arttıran iyicil bir gezegendir. Aynı zamanda kozmik yasalar, birliktelik, büyük kanunlar, erdem, felsefe, yüksek öğrenim, bilgi gibi temaları da içinde barındırır. Balık burcunun gece yöneticisidir. Yay burcunun ise gündüz yöneticisidir. Balık burcu da tabii ki ruhani bir burçtur. Yani spiritüellik burcu diyebiliriz özetle. Rüyalar, gayb, bilinçaltı, sular, hissiyat, hisler, duygular biraz böyle elle tutulamayan bir yerdir. O nedenle Jupiter balık burcuna girdiğinde bu balık temalarını arttıran bir etki yapar. Bunu biraz daha açmak gerekirse neler diyebiliriz? Bir defa yani birçok insanda bir mantığın dışında hislere yönelik bir eğilim, inanca, spiritüelliğe, ruhaniyete meyletme durumu yaşanabilir. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Balık burcunda Merkür gezegeni düşük konumdadır. Merkür sorgulayan, soru soran, mantık gezegenidir. Şüphe duyar. Böyle rasyonel zihnimizi simgeleyen bir gezegendir. O balıkta düşük konumdadır. Tam balığın karşısındaki Başak'ta ise yücelir ve yönetici durumdadır. Çünkü Başak yerel bir burçtur. Dünyevi bir burçtur. Balıksa ruhani bir burçtur ve orada da Başak'ta düşük konumda olan Venüs yücelir. Venüs de yani pek akıl gezegeni değildir. Venüs daha çok denge, uyum, işte dediğimiz gibi her zaman estetik, sanat ve aynı zamanda da inançla alakalı bir gezegendir. Daha çok Helenistik astrolojiye göre.
O nedenle yani biraz daha böyle mantığın çok fazla hükmetmediği bir süreç yaşayacağız. Öncelikle ne kadar bir sürede içinde balıkta bulunacağını söyleyeyim. İşte 14 Mayıs'ta girecek. Temmuz sonu gibi tekrar geri gelecek Kova'ya. Ondan sonra 2022 yılının tamamında bir Koç'a gidip gelecek. Balık burcunda olacak. Onun için 3 ay 2022 yılında neler yaşayabileceğimizin bir fragmanı gibi olacak. Tabii doğum haritasında hangi evimize düştüğüne bağlı olarak Jüpiter'in balıkta konumunun. Neyse, konuyu çok dağıtmadan geri gelmeye çalışayım. Yani mantığın pek işlemediği, daha çok hislerimizle, duygularımızla davrandığımız, bu nedenle de biraz daha böyle soyut fikirlere, inanca yönelik ruhani düşüncelere kapılabileceğimiz veya bu tip temaların genişleyeceği bir zaman dilimi olabilir. Tabii olumlu bir gösterge bu. Jupiter balığın yöneticisi olduğu için. Ama balık biraz da dağılma burcudur. Yani fedakarlık, kurban olma durumu ya da biraz böyle hani içki, uyuşturucu gibi bizi kaçış eğilimlerine götüren böyle fantaziler, rüyalar burcudur aynı zamanda. Bu temaların da tabii genişlemesi muhtemel olabilir. Yani ne bileyim bir saçma sapan bir inancın peşine takılmak olarak da yansıyabilir. Veya tamamen bu dünyadan çıkıp mantığı terk edip hayal dünyasında yaşamak gibi eğilimler de getirebilir. Ama genel olarak güzel, yani olumlu hayatımıza yansıyacağını düşünüyorum. Yani neye benzetmeye çalışacağım diyeceğim. Şimdi aklıma bir şey geliyor ama tabii onu nasıl paylaşacağım bilmiyorum ama <laughs> açıkçası yani Jüpiter'in balıktaki konumu bana tam bir asit tribini hatırlatıyor diyeyim. Yani onu en iyi tanımlayan o olabilir. Çünkü yani bu dünyada gözümüzle gördüğümüz şeyler <laughs> aslında tek gerçeklik değil. Bunu bazı bilinç hallerinde yakalayabiliyorsunuz. Burada hiçbir şeyi özendirmek falan için söylemiyorum bunu. E, ancak gözümüz açık olduğu halde bile farklı bir gerçekliği görebildiğimiz durumlar yaşanıyor. Bunu da çok fazla mantığımızla açıklayamıyoruz ve halüsinasyon denecek kadar da küçültülemeyecek kadar gerçekçi deneyimler olduğu için bunları söylüyorum. Yani Jüpiter'in balıkta olması sürekli bir o asit tribi modunda yaşıyormuş hissiyatı verebilir. Ne kadar açıklayıcı oldu bilmiyorum ama Umarım kendimi iyi ifade edebilmişimdir. Başka ne diyebiliriz? Yani Jupiter bir de yani düzendir. Büyük gerçekliklerdir. Onun için böyle hani dünyadaki falan gelişmeler de biraz daha artık mantık çerçevesinden değil de biraz daha ruhani çerçeveden bakacağımız bir dönem olması da beklenebilir. Şimdi aklıma gelenler bu kadar. Başka bir şey söylemek istiyor muydum acaba diye düşünüyorum. Çünkü bir şey daha var sanki aklımda. Yani bir de şey, bu önemliydi aslında. Yani bilinçaltımızda ne varsa bu 3 ay boyunca Jupiter balıktayken onları dışına çıktığını, bilinç üstüne çıktığını ve bunları bize hatırlatan deneyimler yaşayabileceğimiz bir süreç de olabilir. Yani bilinçaltımızda olan korkular, umutlar bir şekilde karşımıza çıkan insanlar ve olaylar tarafından bize böyle ekranda gösterilecek gibi bir durum olacak. Yani içimizde sakladığımız duygularımızı, düşüncelerimizi daha çok dış dünyaya yansıtacağımız veya bunun yansımalarını deneyimleyeceğimiz bir sürü olayla karşılaşabiliriz. Ne bileyim, rüyalarınızın iyi dinlemenizi öneririm. Rüyaların ortaya çıkması veya ne bileyim korkularınızın sizi ne kadar doğru yönlendirdiği veya bunların ne kadar gerçek olduğu veya olmadığı konusunda bir takım şeyler yaşayarak fikir sahibi olabileceğiniz bir dönem olabilir. Yani böyle şey yani balık burcu kışın son bölümü. Güneşin kuvvetli olacağı ilkbahara girmek üzere olan bölüm. Yani hep böyle bir arada kalmışlık durumu var. Bu dünya ile öbür dünya arası. Gayb dediğim gibi. Onun için bu 3 ay boyunca böyle bilinçaltı, rüyalar, uykular, ruhaniyet, inançlar, felsefeler, evrensel sevgi, korkularımız, ümitlerimiz, bunların bilinç üstüne çıkması gibi şeyler deneyimleyebiliriz. Biraz karışık oldu ama şimdilik bu kadar söyleyeyim. Görüşmek üzere.